Bebek o kadar yakışıklıdır ki güzelliğiyle üç doktoru öldürür. Ailesi kimseye daha fazla zarar vermek istemez ve yüzünü bandajlarla kapatır. Zamanla çocuk büyür ancak aşırı yakışıklı olduğu için hiç arkadaşı olmaz. Ailesi endişelenir ve onu bir psikiyatriste götürür. Doktor neden sürekli yüzünü kapattığını sorar. Çocuk çünkü çok yakışıklıyım, bana bakarsan ölürsün der. Doktor bunun ciddi bir sanrı olduğunu düşünür ve ondan bandajı çıkarmasını ister. Fakat ailesi odaya girdiğinde doktor çoktan ölmüştür. Yine birinin kendi yüzü yüzünden öldüğünü gören çocuk çok üzülür. Sokakta bir çift görür ve kıskanır. Keşke bu kadar yakışıklı olmasaydım da benim de bir sevgilim olsaydı diye düşünür. Morali bozuk şekilde başını eğer ve yerde bir tuğla görür. O anda aklına bir fikir gelir. Eve gider ve komşusundan yüzüne o tuğlayla vurmasını ister. Komşusu bunun çok acımasız olduğunu, yapamayacağını söyler ama eli dürüst davranır. Tuğla darbesi çocuğu hastanelik eder ancak yüzü sadece yakışıklı değildir. İnanılmaz hızlı iyileşir. Sadece bir gün içinde eski haline döner. Daha sonra komşusu suçluluk duyar ve onu bir randevuya ayarlamaya karar verir. İlk buluşmasında çocuk çok heyecanlanır, kekeler ancak garip kıyafeti başka bir adamın dikkatini çeker. Adam yüzünü kapattığı için onun çok çirkin olduğunu sanır. Çocuk sessiz kalır çünkü kimsenin daha ölmesini istemez. Fakat adam sinirlenir, yanına gelir, onu masaya vurur ve döver. Kız çocuğu zayıf sanarak onu terk eder. Bu olay çocuğu derinden yaralar. Bunun üzerine komşusu onu okul dansına götürür. Bu sefer dans ettiği kızı gerçekten severler ve birlikte mutlu şekilde dans ederler. Ancak çocuk lavaboya gittiğinde daha önce kendisine saldıran o adamla tekrar karşılaşır. Adam onu hemen tanır ve yüzündeki örtüyü çeker. Tam o sırada adamın sevgilisi de çocuğun karşısındadır. Bir saniye sonra kız yere düşer ve bir daha uyanmaz. Polis gelir, yine onun yüzü yüzünden birinin öldüğünü görür ve onu tutuklar. Peki sen onun yerinde olsan bu yüz öldürmek dışında başka ne işe yarayabilir ki?